İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün 22 Aralık 2022 Perşembe ve Sertaç Ekeke ile birlikteyiz. Sertaç Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Ben hemen klasik hatırlatmamızı yapayım. 100.000'i geçtik. 103.000'i de geçtik hatta. Ama hala kanalımıza abone olmayanlar varsa da lütfen abone olmayı unutmayın diyorum. Bir de şöyle canlı yayında soru sorabilmek için abone olmanız gerekiyor. Onu da hatırlatmış olayım olmayanlar için. Şöyle genel bir piyasa değerlendirmesi yapalım. Sonrasında size de hem sektörler tarafını hem de hisseler bazlı epeyce konuşuyoruz zaten. Bugün de yine öyle yapacağız. Ben bolca canlı yayında hisse sorusu alacağım. Ama ondan önce şöyle piyasadaki son rakamlara bakacak olursak dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. Euro 19.78 seviyesinde. Parite 1.0587'de. Ons altın 1814'lere kadar yükselmişti. Hatta 1817'ye kadar yükselmişti. Yeniden 1794 dolar seviyesinde. Brent petrol 81,5 yaklaşık. Borsa İstanbul'da rallilere devam ediyor. 5447 puandan kapadı günü. Neler söylersiniz piyasalar için?
Bir 10 gün önce nereye kadar düşeceğiz paniğindeydik. 4500'ü dener miyiz, 4700 kırılır mıyı konuşuyorduk. Şimdi gene rally konuşuyoruz. Bizim piyasanın güzelliği bu. Yurt dışını önemsemeden hareket etmeye devam ediyor. Bence bu hikaye devam edecek. Sadece kısa vadede bir 5500 önemli. Bugün biraz üstünü denedik ama tutunamadı. Üzerinde net bir tutunuş yapabilirse 6000 lira doğru bir hareket başlayacak. Bizde zaten psikoloji her şeyden önemli olduğu için böyle küsuratlı rakamlardan net rakamlara doğru geçerken mutlaka bir direnç oluşturuyor. Algımız 5500'lerde takıldı şimdilik. Biz 4700'lerdeyken hani hisse toplamak lazım, özellikle bankacılık toplamak lazım diye konuşuyorduk. Bankacılıktaki gelen hareketle birlikte endeksi 5000'in üstüne 5500'ün altına doğru taşıdık. Şimdi gene belirleyici unsur bankacılık olacaktır diye tahmin ediyorum ben. O taraftaki hareketlilik gelirse biz buradan devam edeceğiz gibi. Diğer rakamlara bakarsak artık ben 2023'te altının ve gümüşün biraz ön plana çıkacağı bir sene bekliyorum. Hani portföylerde ufak ufak altın biriktirmek lazım artık. Gümüş ya da altında bulundurulması gerekiyor. Diğer emtialarda, özellikle endüstriyel metallerde belki ilk çeyrekte bir hareket olmayacak ama sonrasında bir hareketlilik görebiliriz. Bundan sonraki süreçte çünkü şöyle bir dünya bekliyorum ben. Amerika beklenildiği kadar faiz arttıramayacak bence. Yani önümüzde belki bir 100 baz puan daha faiz artışı var. Bu da bir yerden sonra hem endekslerin hem de değerli metallerin üzerindeki baskıyı kaldıracak ve biraz daha piyasa rahatlayacak diye düşünüyorum. En azından bizdeki hareketlere benzer hareketler, bizim kadar sert olmasa da gene böyle piyasa dostu hareketler bence o piyasalarda da göreceğiz. Ben 2023 için açıkçası hem bizde hem yurt dışında biraz olumluyum.
Peki. Doları sormayacağım çünkü artık doları böyle çok da konuşmamızın bir anlamı yok. Neredeyse yılın sonuna geldik. Dolar yatay banttaki hareketine devam ediyor. Çok küçük sıçrayışlar yapıyor belki böyle gün içinde anlık ama tekrar o yatay bant dediğimiz oradaki hareketine devam ediyor. Ons altını da aslında söylediniz. Sektörleri sorayım.